Sakin. İnsanların değerlerini hiçe sayacaksınız. Onların hayatlarını, özel hayatlarını istediğiniz gibi konuşabilme hakkına ve hürriyetine sahip olduğunuzu zannedeceksiniz. Sordukları zaman bu işten para kazanıyorum diyeceksiniz. Vasfınız ne sizin? Tam olarak vasfınız ne yani? O zamana kadar kimse size kendinizi gereksiz hissettirmemiş. Hep gerekliymişsiniz gibi bir tavır takınılmış size karşı. Çünkü neden? Aman onlar bizi paylaşsın da işte biz gündemde kalalım. Benim böyle bir şeye ihtiyacım olmadığını size defalarca söyledim. Yaptığınız tek şey car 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 konuşmak. Programda bana karşı sürekli şu tarz ithamlarda bulunuluyor. Sözde müzisyen, sözde fenomen, sözde insan. Hadi ben sözdeyim. Senin vasfın ne? İnsanların özel hayatlarını konuşmak dışındaki senin vasfın ne? Benimle bunu paylaş. Ben bunu merak ediyorum. Allah bu storyleri de yarın döndürürsünüz programda. İnşallah. O zaman başlayacaksınız tabii. Kendi hayatlarınız hakkında konuşulmaya başlanıldı ya. Sen kimsin ya? Senin vasfın ne ya? Reymen Efendi. Alo. Tabii ya. Ha? Herkes her şeyin farkında. Bu sefer kendimi size karşı haksız çıkartmayacağım. O yüzden sakin konuştum. Aynen. Bu en sakiniydi. Elimden ne geliyorsa yapacağım hukuki anlamda. Ve bu yaptığınızda sizi pişman edeceğim. Bu da son sözüm. Doktor Ahmet Arif Aslan da sağ olsun dinden çıkartmış beni. Tövbe etmem lazımmış. Tövbe. Anlamadığım şey nasıl bir anda benim dinden çıktığım tartışılabiliyor ve buna net bir şekilde karar verilebiliyor. Yani orta çağda mıyız? 13. yüzyılda mıyız? Engizisyon mahkemelerinde miyiz? <laughs>